Ee, Isparta'dan geliyorum. Ee, ilk defa deveye bindim. Çok güzel bir duyguymuş. Ee, Kapadokya da çok güzel. Buraya da ilk defa geldim. Ee, çok güzel bir duygu yani. Beğendim.
Mutluyum gayet. Kapadokya'yı da çok beğendim. Teşekkür ederim. Develer de gayet güzel.
İyi, güzel bir heyecan.
Develerimiz kışın e, genelde turistler üşüyor mu, yerli yabancı turistler üşüyor mu diye bize soruyorlar ama şöyle bir şey var, bu e, develerimiz burada doğup büyüdüğü için bu iklime alışık, hasta olmuyorlar. E, hasta oldukları zaman zaten biz tedarikini yapıyoruz. Üşümemesi için de e, semerlerin altına keçi kılından kilimlerimiz var. Onları koyuyoruz. Böylelikle daha sıcak tutuyor hayvanlarımızı. Daha iyi oluyor. Turistlerin ilgisi güzel. E, genelde kışları Endonezya, Malezya o bölgelerden geliyorlar. Biraz kalabalık var. Develere ilgi odağı yüksek. Üzerinde fotoğraf iki yüz T L. E, gezmek isterse burada beş altı dakika tur yapıyoruz. O da dört yüz T L. Genelde e, gelen turistlerin buraya fazla vakti olmuyor. Rehberler on beş yirmi dakika vakit veriyor. O yüzden kısa turlar yapmak zorundayız yani.
Ben üçüncü gelişim buraya. İkisinde kar yoktu. Bu sefer eşimle birlikte geldik. Gerçekten çok güzel bulduk. Karlı daha bir farklı güzel. Çok memnun kaldık. A T V turuna çıktık. Gayet de çok memnunuz. Memnunuz. Şu an tatilimiz çok güzel geçiyor. İki aile geldik biz buraya. İş, aynı yerinde, iş yerinde çalışan arkadaşlarımızla. Gayet memnunuz, hoş. Ee, Kapadokya kışın daha güzel. Çünkü ben Niğde'de okudum, buraya bir saatlik uzaklıkta. İki defa geldiğim için yok, bu sefer kışın geldik. Kapadokya karlı daha bir güzel.
Yani Nevşehir'e, Kapadokya'ya ilk gelişimiz bizim eşimle beraber.
Evet.
Kapadokya çok güzel. Yani çok gerçekten keyif alıyoruz burada. Karda bir başka yani.
Kapadokya'nın bir de böyle eşsiz bir doğa manzarası olduğu için tüm herkesi çok çekici bir e, hale bürünüyor. O sebepten dolayı tüm herkesin, Türkiye'de yaşayan vatandaşların, herkesin buraya gelmesini davet ediyoruz. Gerçekten turistik öneminden çok önem taşıyan bir yer olduğu için biz şu an çok mutluyuz. Eşimle ilk defa geldik. Yani ben daha önce gelme fırsatım vardı ama gelmedim. Kendim eşime sakladım o sebepten dolayı. Yani bizim için güzel bir deneyim oldu.
Güzel bir anı.
A T V apayrı bir duygu. Bence buraya gelmenin en büyük sebeplerinden biri de A T V.
Evet. Karda daha güzel.
Evet, karda daha başka, daha güzel.
<laughs> Evet, karda daha güzel.